İşkenceleri söküp ayaklıkla paletimizin yapış yapışmadığına bakalım. Gördüğünüz gibi o bölümler çok sıkı bir şekilde yapışmış. Yani pala ayaklığı şu an çok iyi tutmuyor. Takozu yerinden çıkartalım artık. Onunla işimiz kalmadı. Videonun başında bahsettiğim gibi bu palayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Tabi şu araya kumun girmesini engellememiz mümkün değil. Yani şu anda palada hiçbir sıkıntı olmaksızın kullanılabilir ama genelde güvenlik açısından mutlaka şu bölümleri mastiklememiz gerekiyor. Mastikleme işlemine geçmeden önce su iten su kanalı fitillerini de yapıştıracağımız için onunla alakalı ölçüyü alıp fitillerimizi de keselim. Mastik tabancamız hazır. Gördüğünüz gibi. Deterjanlı suyumuz hazır. Çalışmalarımı da naylonla kapladım. Herhangi bir su sıçramasını engellemek için. Şimdi ölçü alalım arkadaşlar. Bakın şuradan başlarsak 29 santim fitil boyumuz var. Toplam 4 tane keseceğim.
Hızlı bir şekilde hem bastırarak hem de bu kısmı süreceğim. Şu şekilde bakın. Sonra parmakla düzeltip arkasında deterjanlı suyla yüzeyini parlatacağız. Şimdi arkadaşlar deterjanlı suyla bu mastiğin parlatma işlemi var. Bu da şöyle yapılıyor. Parmaklarınızı ıslatıyorsunuz ve mastiğin üzerine ıslak parmaklarınızla gezdirerek mastiği düzeltiyorsunuz. Çok bastırırsanız mastiğin yeri değişir ama biz sadece yüzeysel olarak ince ayar çekiyoruz. Fazla bastırmadan. Burada maskeleme bandlarının fonksiyonunu daha rahat görüyoruz. Çünkü taşan kısımları bantı kaldırdığımız zaman daha temiz bir yüzey elde edeceğiz.
Şu an çok iyi gözükmüyor ama tabi kuruduktan sonra ve bantları çıkarttıktan sonra daha düzgün gözükecektir. Hemen beraberinde şu fitilleri de yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz bakın. Hemen prova yapalım. Çok güzel, tam hizada. Gene maşalarımızı kullanacağız. Bu fitillerin genişliği biraz fazla olduğu için maşayı bütün fitilin üzerinden bastırıyorum arkadaşlar. O da alt tarafındaki dar kısmı, yani bu palanın üzerine gelen kısmı sıkıştırıyor. Öteki taraftaki Japon donmadan hemen o kısmı da yapıştıralım. Tamamdır. Bakınız. Hem mastik işlemini hem de alt taraftaki itici fitilleri aynı anda yapıştırdık. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Bu palanın içi hemen hemen tamam. Son olarak maskeleme bantlarını çıkartacağız.